Evet sevgili YouTube, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız önceki bölümde sinir gazının salınacağı yerde bize verilen tarifi uyguladık ve sinir gazını şehre saldık zombileri öldürmek için. Bakalım bu sefer yeniden canlandırmada 5 gün bekledikten sonra bunker'dan çıkıyoruz ve bütün Survivor'lar herhalde bir yere geliyor. Ve sonrasında buradan çıkıyoruz. Bakalım ne olacak? Bölümde göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın çünkü biliyorsunuz destekleriniz benim için önemli. Bana mutluluk veriyor. Devam edelim. Devam ki. Hadi son bölüm. Let's go. Bak Assault Shotgun ama şey değil. Heavy olan yani özel set olan değil. Diğerini bulursanız bana direkt haber verin. Seviye 3 benimki. Hayvan gibi yani güçlü. Şu anda.
Oğlum benim AK'nin 50 mermisi var. Machine gun gibi tarıyorum anasını satayım. <laughs>
İşte o yüzden mesela AK'leri sen alacaksın. Shotgun'ları ben alacağım gibi.
Ben o baştaki SMG de çok güçlü. Onu da bastım ben. 3 level, 2 level'a bastım. Onu 3.'ye basmadım. Parasını vermedim. AK daha şey geldi gözüme. Karlı geldi.
Ya shotgun güçlü ya. O yukarı tırmananlar var ya mesela. O yukarı tırmananları direkt shotgun'la temizliyorsun çok rahat.
Oh, we've been walking for miles.
Ben o yukarı çıkanlara bazuka atıyorum.
Always the same. We're lost.
<laughs> Tolga gördü.
We're almost at the tunnels. Trust me.
Gördü değil mi? Aha he önünde dedim.
Aynen.
Bir baktım ben bazuka çekiyorum. <laughs>
Days, admit it, they abandoned us.
Dur dur. Ben geldim.
Something must have happened to them.
Hadi.
Either way, we're on our own.
We go to the metro station and find out for ourselves.
The lab is gassed out.
Map says straight ahead, through the lab.
We have to vent it.
Hey, look for a vent switch.
Allah. Gördüm onu da.
Lan Yusuf Arkan.
Sen görmedin mi?
End of the line, creep.
Get off me, you creep!
İyi yaşa.
Çok iyi.
Kim yaşadı? Artık kim yaşadıysa.
Kardeş. Çok işi diyorlar.
Korona var kaç.
Thanks.
Açtınız mı bunu? Yok. İleriden mi? Şu işte. Değilmiş.
Find diyor zaten.
Gas.
Switch bulun bir tane diyor.
Hit the vent switch!
Burada o zaman. Aynen burası.
Found the vent switch.
Bu zombiler yaşıyor.
Gaz maskesi var oğlum baksana.
All right, it's done.
Bir tek bu yaşamış burada bak. Bir tane daha var. Bakalım headshot attım gaz çıktı.
Oğlum onu yok çıkmadı.
Allah, arkada bir şey var. Ne var?
Creeper!
Öldü. Lurker.
What would your first choice be?
Ne var orada? Bir şey var. Chest var. Ah, burada. Machine gun aldım.
Defenses. Excellent.
Tamam, oradan gidilmiyormuş.
Arkan dikkat Tolga.
These tanks. We haven't been here before.
Candan.
Think it's gonna be safe up there if we get out?
The station is outside the gas cloud. It should be clear.
God willing.
Aha. Machine gun.
This will wipe out every living thing in its path.
Grenade launcher.
Not bad.
Level 1 shotgun var burada. Leş.
Metro tunnels should be on the other side of this door.
Yok, benimki daha iyi ya.
Bunları daha sonra da şey yaparız ya. Zorluğunu yükselti yükselti oynarız daha böyle zor.
Sırayla.
Well, look at that.
Önce bir hikaye bitirelim, sonra keyifle oynarız.
I'm sorry I doubted you, Oksana.
Aynen.
YouTube'a gidiyor şu an bu hikaye o yüzden.
Out of sight.
Aha, burayı savunacağız, tamam. Machine gun. Bunu hacklesene onu.
Aldım.
Kurayım mı Machine Gun'ı buraya?
Kuruluyorsa kur.
İki tane var ya.
Demek burada bir işimiz var demek. Evet var.
Tamam, o iki tane yeter ya.
Başladı bile. Machine gun'ları kullanmayın bence şimdi.
Tamam, ileride kullanırız. Ki bölüm daha zorlu olacak, belli oldu.
Reach diyor zaten. Baksana.
Arka arka.
Arkayı da sen koru kanka. Biz öne bakıyoruz.
Tamam, öldü. Kanka tank geldi, o yüzden arkaladım.
Ön tarafı harcadık.
Bir tank daha geliyor.
Rahatladım.
Evet.
Allah, ne oluyor lan?
Oha tırmandı gidiyor lan.
Ha, o umursamıyor. Öldü tamam.
Hadi go.
Bul. Vah. Sağ tarafta var hareketli.
Müzik çok iyi. Burada bu müzik varsa burası karışır.
Ah dur, yukarıda bir şeyler var. Aç onu.
You left us behind.
Screamer. Abi onu göremiyoruz ki yalnız. Aradan aradan öldürdüm tamam. Aa tamam, birlikte öldürmüşüz. Ölmedi mi o?
It's a ball!
Allah, burası karışır. Bombacı.
Is it really necessary?
Gidelim ya Reach'e bu.
Aptal Sergey gelse. Bot işte. Allah, tank geldi yalnız. Of.
Lan Tolga uçtun gidiyorsun.
Şimdi gideyim.
Hiç arkayı görmüyor ki.
<laughs> Rus aksanı.
Yok oğlum benim FPS drop yiyorum o yüzden buralarda çıkıyor sesler. Harita yüklenirken şey yapıyorum.
Ayarları neydi ki?
Her şey normal şeyde. Çözünürlüğüm bile düşükte.
Laptop sıkıntısı işte.
Assemble. Gel buraya Yusuf.
He?
Gel.
Gel ayrışacağız burada.
Buraya gel buraya.
Everybody stay quiet.
FPS drop yiyorum ya o yüzden durdum birazcık da.
Heh.
This one's got some. What do you need us to do?
Burada. Oo yalnız dikkat dikkat. Şurada kutu var, aç onu. Açtım.
What's in
Hadi güzel bir silah. Compact shotgun. Tamam, okey.
should work?
Ah. O belki şey alacağım ben. Medkit'i.
Mermi var mı? Ha var.
Burada burada.
Combat shotgun var burada.
Ha? Yok. Tamam, bu da olur. Allah.
This is it!
Hiç hiç yoktan değil. Tank.
Beni alacak. Kafasına sık kafasına.
Sıktım sıktım.
Kafama kafama düşüyorlar.
Find the room with the red light.
Kapısında red light olan şey bulacağız. Dur bakayım nerede ki?
R2 yönü. Ora nere ya?
Aa, burada chest var. 14 karma. Nasıl vuracağız bunu? Vuramıyoruz. Yukarı çıkmamız lazım. Çık abi.
Gaz yedim.
Yapacak bir şey yok. Öl lan.
So many dead.
Burası.
Bulduk yukarıda.
Aha, ben giriyorum.
I found it.
Allah. Ya.
Top floor on the left side.
Tahmin ettim var ya.
Gerçekten mi ya?
Tahmin ettim. Üstü bana atlayacaktı. Beni geçti, seni alsan da şey yaptı. Oğlum activate. Tamam. Allah Allah. Burası değilmiş galiba.
Yo, activate ettin sen zaten. Reach diyor aşağı.
Kanka ben bir tuşa basmadım ki. Neyse gidelim bakalım. Sergiye bir yardım edin ya.
Reloading!
Son şut diyene kadar çık önümden. Satayım da etmeyeyim.
Activate the matching control switch. Burada mı ki?
Oğlum tren raylarından dört köşenin birinde. Her köşenin bitiminde odalar var.
Allah, tank geldi. <laughs> Bana geliyor. Ha, koşu yolunda öldürdük. Güzel. Lan. Sus.
The screamer is dead.
Anam yardım yardım.
I'm reloading!
Neredesin sen? Geldim geldim geldim. Koşuyorum sana.
Uzakta. Can basmak ister misin?
Bombacı. Tamam. Basacağım sana da dur. Temizleyelim şurayı. Neredesin? Bekle.
Help! I can't get up!
Dur dur. Temizle burayı.
I'm down.
Let me take a look.
Need help!
Ay, dibimizde bir şey var.
Help.
Head down this time.
Ay, koş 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 koş.
Little help.
Tolga, tamam, kendine bastım ki.
Biraz can lazım.
Gel. Bekle.
Ben bastım can.
Tamam, okey.
Üst kat.
Eyvallah.
Lord, protect us.
Mermi nerede? Mermi burada mı? Tamam. Tamam. Güzel, tamam.
Green light. What now?
Go inside the service room. There should be a button. Push it. Done. Excellent. Now repeat the process. Find the next service room with the red light.
So what is it all for?
We are overriding isolation security protocol so we can vent the entire network.
That will sound great on my resume.
Allah. Ben biraz geri çıktım oradan.
Reloading!
Alsak mı ya? Hadi alayım ben.
Should work.
Bu bölüm zor bu arada ya.
Aşağı düşeceğim. Hayır. Aa.
That's it. All clear.
Yukarıda bir şey var.
Şu odayı bulmamız lazım.
I found the room!
Where is it?
Lower floor, on the right side.
Activate the switch that corresponds to the location of the service.
It's still red! Wrong power switch!
You need to power up the service room first by using the correct switch in the control room.
Aşağı yürü yürü.
Hayır. Çok, ben çok oynadım. Sabah kalkıp ne oldu? Ben sabah hiç oynama imkanı yok. Sabah oynama imkanı yok.
Şu reach dediği yere gidin de tuşa basın.
Abi oradayız zaten de yok.
Oğlum geldik de.
Duvarlarda switch var. Right 1 ya da right 2 olması lazım.
Dur ya şu.
Tamam doğru ışık.
Powered up.
Bence aynı anda basmamız lazım.
Olabilir bu arada.
Yok aynı anda değil. Boş yapmayın. Sadece bir tanesini çeviriyorsunuz. Ondan sonra benim o ışıklı odaya gidip tuşa basmam gerekiyor.
Okey.
Ben R2'ye bastım şu anda.
Tamam geliyorum ben. Yanlış tuş.
Tamam ben R1'e bastım.
Right 1 ya da right 2.
Tamam L1, L2
Tamam, Allah.
Inside the service room. There should be a button.
bastım.
R1'e bastım ben de.
Excellent. Now repeat the process. Find the next service room with the red light.
Kırmızı ışığı.
Tamam. Benimki R2
Yardım.
bastım.
Aa, okey geliyoruz.
Yok nak yedim ben direkt.
Hold on much longer.
Adam öldürene kadar yere vurdu.
Abi neredesin sen? Oraya geçiş yok ki.
Yerin öbür tarafına. Yere inebiliyorsun. Yola inebiliyorsun.
No.
I'm reloading!
O nasıl bir
Sen kaldır istiyorsan. Evet, ben kaldırayım bak biraz.
Kanka sniper rifle var bende şimdi. Bekle sana ekstra can vereyim. Ah.
Eyvallah.
Allah oğlum bombermış bu.
Ya bir bastım ben R2'ye.
Tamam abi orası bitti. Diğer odayı bulun.
Tamam da red light diyor. Red light'ta red light'ın üzerinde R2.
Tamam bul.
O şuradaydı ya.
Keep looking. Could be either level.
Nerede? Yukarıda mıydı o? Yukarıda olabilir.
Where is it?
Upper floor, on the left.
Dur tamam.
Activate the switch that corresponds to the location of the service room you just found.
Left 1 ya da 2.
Burada oğlum hepsi.
Tamam. R1'e de bastım.
Hepsi burada.
Tamam şimdi iki kişi birlikte yapacağız, tamam.
L1 değil.
Tamam R1'e bastım.
L, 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 L.
Tamam.
Oğlum önce bir kontrol switch'i diyor.
Lüleburgaz'ın L'si.
L1'e bastım.
Yanlış.
Tamam R1'e basıyorum.
Left 1 ya da left 2.
Oğlum.
Left 2 ben de basayım mı?
Bas.
Bastım.
Değil.
Şimdi bastım.
Tamam oldu.
Go inside the switch. That's going to pull in the gas.
Ay burası dolu, çok dolu.
Up the escalator.
Çok dolu.
Geldim Eren. Arkanda.
Yukarı kata çık.
Bir dakika.
Yukarı mı çıkacağız?
Biz büyük ihtimal çıkamayacağız çünkü öleceğim ben, canım çok az.
Aynen.
Gaz diyoruz Eren, koşmamız lazım.
<gasps> Eyvah öldük. Buradan değil ki, buradan değil, buradan değil.
Hocam öldü tabii.
Yukarıdan gel gel buradan. Buradan buradan buradan.
Çıkış nerede?
Buradan buradan buradan.
Abi geliyor galiba.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum. Kayboldum ben.
Geliyor.
Öldüm. Öldüm ben.
Abi burada çıkamayacağız buradan. Ah tank. Öldük hepimiz öldük, hepimiz öldük.
Abi.
Yusuf hayatta ya.
Gökhan bak gördün. Tank bildiğin Left 4 Dead.
Hadi Yusuf hadi.
Excuse my cold hands. Grab your gun and let's go.
Hadi yaparsınız.
Someone hit the door switch.
Hadi hadi hadi. Oğlum açılmıyor. Hay ölmesi lazım.
Sen burada yaşıyorsun.
Tolga öl. Öl lan. Sergiye gelecek bu arada.
Lan nasıl öleyim?
Bu Sergey mi?
Hayır tank kanka bu.
<laughs>
Hadi ölüyor.
Tolga çabuk geber.
Öl lan, öl lan. Öl çabuk öl.
Ölmeye çalışıyorum dur.
Tamam.
Hands are shaking.
Allah dur. Aç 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 aç. Oh tamam canlandı zaten.
Ha, geldim.
Bunları spawnladık lan burada.
Dedim bölüm.
E mermi yok mu?
Oğlum daha fight yapmadık. Nereye bitiyor bu?
Ha, army var.
Ona ne avradım?
Yürü yürü yürü, ben machine gun'ı koyuyorum.
Ne machine gun koymuşsun? Escape diyor.
Kanka nereye escape?
Bekleyin gençler.
Burayı savunacağız. Allah için. Allah'ını. Kanka medkit'in ikisi birden niye alıyorsun?
Neyi?
Ha. Bana heal bas.
Bir tane var mı? Başka yok bir şey.
Eyvallah, bana heal bas.
Lord, let this be the last.
Keşke birini bana bırakaydınız da o şeyin.
Biri bana bir şey bassın. Canım.
Somebody kill that screamer!
Oğlum medkit yok mu etrafta? Medkitini olan medkit bassın bana.
Infector öldü. Mermi yok mu?
Ben vallahi şu an defense.
Vardır ortada bir yerde.
Karşıya bakacağım ben, büyük ihtimal karşıdadır.
Daha iyi lan. Burada mermi var. Buldum.
Assault shotgun var burada.
Hani?
Eyvah.
The bull is down.
Geliyorum. Bana bırak.
Of
Yeah.
Bomba da var burada.
Eren, Eren dünya kadar medkit var burada.
Hani? Nerede?
Koş koş koş.
Geliyorum.
Bir tane kendime aldım.
Allah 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 Allah.
Bomba da var.
Yusuf, dur ben Yusuf'u basacağım. Gel buraya.
Defense kit buldum.
Gel buraya çabuk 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 çabuk.
Bas bana.
Neredesin sen, bu musun? Ha, bekle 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 bekle.
This will help.
Var mı daha orada?
Yok, bitti.
Elimiz yedekte dursun diyecektim de.
Maalesef. Şey var burada, AK var Yusuf.
Bende var zaten.
Ha, okey.
Ben AK ile başlıyorum.
Tamam, ben yukarı kuruyorum şeyi, machine gun'ı.
Aa, defense kit var üst katta. Bir tane daha fazla.
Dur. Karşıya ben şey kuracağım, bekle. Machine gun kuracağım.
Oğlum bunu kuracak bir yerim yok mu? Ha.
Mermi nerede?
Karşıda.
Yusuf. Düz devam et, göreceğim. Bak bak öbür taraf, bak karşı taraf.
Gördüm.
Aa aa aa. Zombi gelmiş arkamdan ya. Abi niye ara geliyorsunuz siz? Buradan geliyorlar ya.
Yukarıda şey var. Machine gun var.
Kullanacağız. Başlat. Başlıyor zaten.
Bir tane daha defense kit kuracağım.
Buradan ön taraftan geliyorlar.
Mermi neredeydi lan?
Ha.
Of, köprünün üstüne bak.
Yusuf bak şu tam şu şeyin arka
Abi yardım lazım buraya.
Geldim.
Rest in peace.
Önü tutun. Allah rızası için. Beni savunun.
tank sesi duyuyorum ama.
Tamam.
Okey, iyi tuttuk, iyi tuttuk. Bayağı iyi tuttuk hem de.
I'm reloading.
Nereden? Arka taraf.
This is it.
Umarım machine gun vardır orada ya.
Over the platforms coming our way.
Bombaları tazeleyin ya. Mermi yerinde. Ha, burada var mı machine gun?
Abi geliyor. Zombiler geliyor Allah için.
Makine var burada.
Today is a good day. Reloading.
Aha machine gun.
I've got this.
Tamam burası tamam ya. Bitti bitti burası. Çok iyi. Bir heavy'yi harcadım ama yapacak bir şey yok ona da. Bir şey girmiş içeri.
Tank var.
Vurun abi. Geliyorum ben. Of çatıdan geliyorlar.
Oo, bu ne?
Oha. Yağmur abi.
Zombi yağıyor.
Düştükleri iki tarafa da molotov.
Sübhanallah gökten zombi yağıyor.
Sergey adamların altına girmesen adamlar kafana düşüyor.
Mal işte.
Bilmiyorum farkında mısın da.
Lan. Daha var mı?
Şimdi mantıken bizim olduğumuz tarafta.
Yani buraya aynen buradan gelmeleri lazım. Mortar.
Gençler buraya.
Lord, protect us. They coming from the church.
Gelin.
Geliyorum geliyorum. Mortarı kullanacağım ben.
Makineye iniyorum.
Geldim, yanındayım.
Çıktıkları yere sıkıyorum ben direkt ya.
Orada daha şey hitbox'lar orada gelmelerini.
Rest in peace.
Holy shit.
I'm reloading.
Escort, protect.
No. Aynen aynen.
Ay mermi yenileyim bir dakika ya.
Tank var.
O tank. Ben onu aldım ya.
Ne nasıl durdu?
Aldım aldım onu.
Bölme.
Ay bir şey geldi. Gazlar geldi. Öldüler.
Headshot atın onlara sakince.
Bitti.
Moskova'yı da bitirdik.
Ha, kısa değilmiş bu arada, 25 dakika sürmüş. O güzel bu arada, oyun güzel ya, sardı beni.
Aynen, bayağı sağ.
Zevkli. Stres atıyorum.
Evet.
Eğleniyorum.
Be the city. Remember.
Yani bir Left 4 Dead tadı aldım ben de, güzel. O yüzden.
Left 4 Dead'den daha zevkli, ne yalan söyleyeyim.
Aynen ya, böyle akın ediyorlar ya.
Tabii canım. Burası öyle.
Ya şeyden kaynaklı biraz grafik motoru kaynak.
Ama Left 4 Dead'in bu arada zorluğu daha daha yüksek.
Aynen.
Yani normal zorluğu bile daha yüksek mesela.
Ya oğlum bunu bilmiyoruz çok yüksek. Mesela en yüksek.
Ya, Oyun hızlı olduğu için orası.
İşte ama hayır. Mesela Left 4 Dead'in normal zorluğu bunun herhalde hard ile falan eşit yapar yani kapışır ya da easy falan. Çünkü zombiler direkt üstüne geliyor.
Ya ondan kaynaklı değil.
Hiçbir şey yapamıyorsun Left 4 Dead'de.
Ya bunda şey trap rap koyabiliyorsun ya, onlar engelliyor.
Hı hı. Çok avantaj canım o. Bayağı etkiliyor. Bakayım yetenek açtım.
Tokyo. Kanka medik.
Dur 30. Sonra sonra. Şu an değil, yeter bu kadar. Bu yayınlık yeter.
<laughs>
Oğlum 4, 4, 5 saattir yaklaşık yayındayım. 5 saattir oynuyoruz yani.
Oğlum Horde modu oldu işte.
Kanka başta kurmam gerekiyor.
Tamam dur dur. Silah mı açayım ben? Aslında silah da açsak iyi olur ama dur.
Bakalım mı bir buna? Davet atayım mı?
SMG T. Yok yok, bence yeter ya. Hangi silah bu? SMG TMP 5.
Siz yatıyor musunuz ki?
Kanka bu yeter mi?
Yatacak olan var mı yani?
Ya ben yatmayacağım. Sabahtan beri ben
Bu mu? Aynen SMG TMP 5 bu.
5 gibi girerim ben.
Güzel bu.
Yani Tolga girerim dersen Hordu girelim seninle. Şey yatıyor.
Şey çocuklar girecek. Sen uyuyacak mısın?
Yo ben burada.
Ben geçersin.
Çocuklardan gelecek varsa onlar da gelebilir. Onlarla da atabilirim Hordu.
Oha! Ben eğer siz de bak özelliği bu arada şudur.
Oynayacak mısın? Evet.
Videoyu kapatmadım daha da gösteriyorum. Eğer medkit'i ben sizin üzerinize uygularsam %50 de bana can basıyor. Çok iyi ya.
Çok iyi lan.
İyiymiş.
Ben kaçıyorum.
Aa! Bir de %35
Hadi görüşürüz kanka.
Hadi bay bay.
şansla bekle dur şunu okuyayım ondan sonra. %35 şansla medkit'i ben size basıyorum ya. O kalıyor bende. Gitmiyor mesela.
Yüksek ihtimal lan.
Hatta size de ben kendime bastığımda da %35 ihtimalle bende kalıyor. O çok iyi ya.
Ne yapıyorsun abi? Kendini elleyerek mi
<laughs>
Abi bilmiyorum.
<laughs> Medkit kullanmıyor.
Hadi ben kaçtım beyler.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ben de YouTube için kapatayım. Evet sevgili YouTube. Moskova'yı da bitirmiş olduk böylece. Geriye iki tane şehir kaldı. Bir Tokyo kaldı. Bir de Episode 5. Bakalım ne olacak göreceğiz. Bu arada evet biraz fazla yüksek çatlattım. Bakalım ne olacak göreceğiz. Devamı gelecek, merak etmeyin. Şimdi ama bu yayınlık yeter artık yani. Yaklaşık 5 saattir bu oyunu oynuyoruz. Yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın biliyorsunuz çünkü destekleriniz benim için önemli. Görüşürüz.